Şimdi o zaman bir de pizza sosu tarifi vereyim mi?
Tabii, buyurun.
Tamam. Yani ben malzemesini söyleyeceğim. Tarifi ustam verecek tabii ki. Efendim pizza sosu. iki yüz gram küp domates, küp küp kesiyorsunuz bu domatesi. dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir diş sarımsak, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker, taze fesleğen, taze kekik. Fesleğene zaten bayılırım. Kekik vazgeçilmezim, şahane. Evet, süper bir sos hazırlanıyor.
Fesleğenim vardı poşet içinde. Zeytinyağımızın üstüne küp domatesimizi, hazır küp domatesimizi bırakıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu kaynaya dursun.
Güzel, bol zeytinyağı, domatesler.
Harika fesleğen ve kekik kokusu da geliyor bir taraftan.
Evet ya, gerçekten şu fesleğenler birazcık şey yapsın da şuradan iki peynir sarıp tüketebilirim ben.
Evet. <laughs>
Hay tansiyonum düşüyor sonra, o yüzden. Yani burada sizin karşınızda hep gülümseyeyim, hep dik durayım diye bu yemelerim. Yoksa başka bir şeyinden dolayı değil yani. Evet. Şimdi o orada hazırlanırken o
Biraz şuradan tuz atacağım.
Tamam. Birazcık tuz.
Biraz karabiber.
Karabiber. Ne vardı sosumuzda? iki yüz gram küp doğranmış domates, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir diş sarımsak, tuz, e, toz şekerimiz var.
Ee, şekerimiz vardı.
Şimdi bir çay kaşığı taze fesleğen ve taze kekik. Hemen çay kaşığı vereyim mi?
Bir sosta püf nokta e, Gülenay Hanım, e, domateslerin kabukları alınırsa daha lezzetli olacaktır.
Birbirinize. Evet. Daha lezzetli olur. Kesinlikle.
Yoksa kabuklar ağza geliyor, rahatsız edici oluyor.
Evet. Domatesin kabuklarını efendim soyunuz güzelce. Kolay soymak için ne yapıyorsunuz domatesin kabuklarını? Önce sıcak suya atıyorsunuz domatesleri. Sonra çıkartıp soğuk suya atıyorsunuz. O domatesin kabukları böyle hemen ayrılıyor mis gibi.
Şöyle
Ufak bir detay da, eğer
iki.
Evet.
vaktimiz yoksa da hazır küplerden alıp <laughs>
Hazır küplerden. <laughs> Ama bizim ev hanımlarının vakitleri.
onların vakitleri var. Onlar çok yetenekliler.
Yani evet. Gerçekten.
Eminim e, hayal güçlerini kullanarak bunlar daha değişik şeyler de yapacaklardır. Çünkü pizza tamamen hayal e, ürünü, hayal gücüne bağlı bir
Kesinlikle.